Uykucu. Uyan artık. Günaydın. Bugün seni çok seveceğim bir yere götüreceğim. Oy. Hadi bakalım. Merak etmiyor musun gideceğimiz yeri? Hadi. Güneş? Hayır. Hayır, hayır. Gel buraya. Burası orası değil güzelim. Korkma. Tamam mı? Korkacak bir şey yok. Bak bakayım bana. Burası orası değil. Güzelim benim. Benim işe gidip çalışmam gerekiyor ya. Her zaman da yanımda götüremem seni. Sana da yazık. Ben gelip akşam alacağım seni buradan. Sabahları bırakacağım, akşamları da işten çıkıp seni almaya geleceğim. Birlikte eve gideceğiz. Anlaştık mı? Sana söz veriyorum. Korkacak hiçbir şey yok. En azından bir baksan. Olmaz mı? Gel.
Merhaba. Bizim küçük güneşimiz sen misin yoksa? Elif Hanım değil mi?
Merhaba.
Güneşciğim, şimdi burada birazcık tedirgin olduğunu biliyorum. Ama burada seninle aynı yaşlarda bir sürü arkadaşın var. Çeşit çeşit oyuncağımız var. İstediğini seçebilirsin. Hem ben bir sürü oyun biliyorum. Oynamak istemez misin?
İlk günlerde hep böyle olur. Çocuklar ailelerinden ayrılmak istemezler. Ama sonra da oyunu ve arkadaşlarını bulup eve dönmek istemezler. Merak etmeyin, alışacaktır. Şimdi gerisini bana bırakın lütfen. Güneşciğim. Bakalım. Sen bunu gördün mü?
İyi misin canım?
Bak burada ne var? Çok güzel bir bebek değil mi? Senin olsun ister misin? Saçları çok güzel değil mi? Taramak ister misin?
Elif Hanım, bu bizim ödeme planımız. Tabii bugün deneme günümüz olduğundan herhangi bir ücret ödemenize gerek yok.
Bu aylık ödeme değil mi?
Evet, yemek de dahil. Sadece herhangi bir şey alerjisi varsa bunu önceden bize belirtmeniz gerekiyor.
Evet. Çilek alerjisi var.
Çile, tamam hemen notumu aldırayım. Onun dışında peşin ödemelerde %20 indirimimiz var. Burada yazıyor zaten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler.
Eminim işi çıkmıştır annenin. O yüzden gecikmiştir.
Güneş.
Gördün mü bak?
Oh. Güzelim benim, çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Canım. Güzelim benim. Sana söz veriyorum, bir daha seni bekletmeyeceğim. Bak söz. Geç kalmayacağım, söz veriyorum. Hadi eve gidelim. Güneş. Tekrar kusura bakmayın. Bunu muhasebeye verir misiniz? Bu ayki ödemesi.
Tabii.
Hoşça kalın.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.